Herkese merhaba değerli takipçilerimiz. TT serimizin bir diğer videosu ile beraberiz. Serimize katılan bir takipçimiz bize 8 kanallı bir güvenlik kamerası kayıt cihazı göndermiş. Bu cihazın onarımını gerçekleştirmeye çalışacağız. Eğer siz de bu şekilde takipçi tamir serisine arızalı cihazlarınızı göndermek isterseniz ücretsiz tamir imkanı da sağlıyoruz. İletişim için videonun açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Kartın arızasına gelecek olursak karta enerji veriliyor fakat görüntü çıkışları bağlandığı zaman ne HDMI portundan ne de VGA portundan hiçbir şekilde görüntü alınamıyor. Bu arada cihaz bize komple geldi. Kartı kasasından çıkarttık. Birkaç küçük müdahalede de bulunduk. Onları da anlatmak istiyorum. Şurada güvenlik kameralarından gelen görüntü girişlerimiz var. Bu girişlerin olduğu kısımdan şöyle işlemcinin alt kısımlarına doğru bir sıvı teması olmuş. Buradaki sıvı teması izlerini temizlediğimiz zaman herhangi bir fiziksel hasar göremedik. Fakat buradaki sıvı hasarını giderdiğimiz zaman şurada bir tane buzzer'ımız bulunuyordu. Buradaki buzzer'ımız kesik kesik sürekli olarak ötmeye başladı. Zannedersem bir hata vermeye başladı. Fakat görüntü çıkışlarını bağladığımız zaman yine herhangi bir şekilde görüntü de alamadık. Video çekimi yapacak olduğumuz için buzzer rahatsız etmesin diye yerinden aldık. Şöyle kenara koyduk. Eğer cihazın onarımını gerçekleştirebilirsek buzzer'ı da yerine takacağız. Cihazın şu şekilde ayrıca bir güç kaynağı mevcut. Buradan sarı ve siyah kablolardan 12 volt voltaj çıkmakta. Şuradaki kırmızı ve beyaz kablolardan da güvenlik kameralarını besleyecek olan 50 volt gibi bir voltaj çıkmakta. Buradaki voltajlarımızda herhangi bir problem olmadığı için güç kaynağı üzerinde herhangi bir ölçüm yapmayacağız. Kartın üzerindeki devreleri de kısaca tanıtarak başlayalım. Arıza tespitine geçeriz. Karta 12 volt şuradan giriş yapmakta. Ardından hemen 12 voltun dibinde 3 farklı bobin görüyoruz. Bu bobinlerin yan taraflarında entegreleri de mevcut. Buralar buck konvertör devreleri. Her bir bobinde farklı farklı voltajlar elde ediliyor. Buraya biraz yakınlaşalım. Hatta kartı şöyle yakından göstererek anlatalım. Bahsetmiş olduğum devre burası. Burada buck konvertör entegrelerini, bobinleri ve çıkış kondansatörlerini görüyoruz. Burada farklı farklı voltajlar üretilip kart üzerinde kullanılıyor. Yine buraya baktığımız zaman bir bobin, hemen yanında da buck konvertör entegresi görüyoruz. Devamında işlemcinin hemen yanında 2 adet RAM'imiz mevcut. Buradaki büyük siyah soğutucunun altında işlemci bulunuyor. Şöyle buraya geldiğimiz zaman işlemcimizin kristali, yine burada bir hafıza çipimiz yer alıyor. Burada yine ayarları saklamak adına bir tane pil koyulmuş. Devamına baktığımız zaman burası bizim görüntü çıkışımız, koruma elemanları var. Yine burada ses çıkışımız mevcut. Ses çıkışının sağlanabilmesi için şöyle arka tarafta da bir tane entegre koyulmuş. Amplifikatör entegredir. İşlemciden gelen ses sinyallerini analog sinyale dönüştürüyordur.
Devamına baktığımız zaman yine burada HDMI portunun giriş kısmı var. Giriş demeyelim, çıkış kısmı var. Burada koruma ekipmanları da koyulmuş. Herhangi bir sorun görünmüyor. Şöyle bu tarafa doğru dönelim. Burada yine farklı farklı entegrelerin beslemesi için koyulmuş bobinler görüyoruz. Hemen yanında da yine buck konvertör entegreleri, kondansatörleri, bu buck konvertör devreleri her yerde karşınıza çıkmakta. Burada yine soğutucunun altında iki tane büyükçe entegre görüyoruz. Buralar görüntü işlemcileri. Şöyle şuraya gelirsek daha net anlaşılacak. Şurada büyük metal plakanın iç tarafında şurada Ethernet portlarımız var. Ethernet portları üzerinden gelen kamera görüntüleri buradaki diyotlara uğrayıp koruması yapılıyor. Özellikle yıldırım vesaire düştüğü zaman buradaki diyotlar koruma görevini üstlenir. Burada filtre entegreleri görüyoruz. Bunların içinde filtreler bulunur. Bu filtrelerden geçtikten sonra filtrelenmiş olan görüntü sinyalleri buradaki iki adet entegremize giriş yapıyor. Bu entegreler bu görüntüleri işledikten sonra işlemci tarafına gönderip kaydının görüntülenmesinin yapılmasını sağlıyor. Şöyle şu tarafa geldiğimiz zaman yine iki adet entegre görüyoruz. Şurada bir tane portumuz var. Buradaki port üzerinden 50 volt voltaj kameraları çalıştırmak için gönderiliyor. Yani cihazımız PoE özellikli bir cihaz, ekstra bir güç kaynağına ihtiyaç duymadan kameraları hem besleyebiliyor hem de kameralar üzerinden gelen görüntüleri kayıt edebiliyor. Buradaki entegreler de muhtemelen bu kameralara gönderilen enerjiyi kontrol etmektedir. 8 adet çıkışımız var. Buraya da baktığımız zaman 8 adet yarı iletken buradaki entegrelerin etrafında donatılmış, muhtemel entegre ya da MOSFET gibi bir elemandır. Burası da kameraların güç devresi olmakta. Şöyle arka tarafa baktığımız zaman burada yine 50 volt hattının olduğu yerde bir TVS diyot koyulmuş. Kameralar üzerinden gelebilecek yüksek voltajları sönümlemek için yine burada bir dizi koruma diyotu arka tarafa yerleştirilmiş. Bunlar çok önemli parçalar, olmadığı zaman cihazlar çok çabuk bozulabiliyor. Şurada az önce göstermiş olduğum ses işlemcisi yer alıyor. Realtek bir çip koyulmuş. Burada flash çipimiz var. Şuralarda özellikle sıvı hasarı vardı. Şurada diyotların olduğu kısımdan şöyle flash çipine işlemcinin arkasına doğru bir sıvı hasarı vardı. Bunları videoya kaydetmeden temizlemiş bulunduk. Şöyle baktığımız zaman herhangi bir ciddi fiziksel hasar vesaire görünmüyor. Yanmış bir komponent vesaire de yok. Karta enerji verebiliriz. Eğer bu şekilde bir elektronik kartı tamir etmek için önünüze aldıysanız kart üzerindeki belli başlı devreleri de gördüğünüz anda tanımanız gerekir. Bu karttan örnek verecek olursak kart üzerinde bolca da mevcut. Bu konvertör devresi nedir? Nasıl çalışır? Buradaki entegrenin, bobinin, kondansatörün görevi nedir? Bunları bilmeniz gerekiyor. Yine kart üzerine baktığımız zaman burada filtre entegreleri görüyoruz. Filtreler nasıl çalışır? Neleri filtreler?
Yine buralara baktığımız zaman diyotları görüyoruz. Arka tarafa baktığımız zaman yine çok sayıda diyotumuz var. Yine burada TVS diyotumuz var. Bu kadar diyot ne amaçla kart üzerine koyulmuş? Bunların amacı nedir? Nasıl çalışır bilmeniz gerekiyor. Ben de kart tamir etmek istiyorum. Ben de yaptığım işi bilerek yapmak istiyorum. Ezbere yapmak istemiyorum diyenler için elektronik kart tamiri kursları da hazırladık. Bu kurslara da şu an videonun alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak ulaşabilir. Kurslarımızı sipariş verip kendinize güzel bir yatırım yapabilirsiniz. Karta enerji vermeden önce belli başlı ölçümlerinde yapılması gerekir. Şöyle kırmızı probumu GND hattına koyup bobinlerden bir ölçüm yapmak istiyorum. 155 değerini aldık. Bobinlerden gördüğümüz değerler bizim için çok önemli. 107 değerini aldık. Buradaki bobinden de 424 değerini aldık. Herhangi bir problem görünmüyor. Yine burada bir buck konvertöre ait bobinimiz var. Burada da 45 değerini aldık. Gördüğümüz değerlerde herhangi bir sorun yok. Şurada pilimiz var. Bu arada sağlıklı ölçüm yapabilmek için pili yuvasından çıkartmanız isabetli olacaktır. Yaptığınız ölçümleri etkileyebilir. Şöyle pilimi kenara aldım. Yine burada buck konvertör bobinlerim var. Kırmızı probu GND'ye koyup bobinlerden ölçüm yapıyorum. Zannedersem şuradan 353 değeri verdi. Herhangi bir problem görünmüyor. Diğer bobine bakıyorum. 373 değerini verdi. Burada da herhangi bir sorun görünmüyor. Şurada üst kısımda yine bir bobinimiz var. Bunun etrafında entegre vesaire yok. Muhtemel filtreleme hattı da olabilir. 294 değeri verdi. Burada da herhangi bir sıkıntılı değer görünmüyor. Kartın arka yüzüne baktığımız zaman herhangi bir bobin vesaire de bulunmuyor. Karta enerji verip voltaj ölçümleri de yapabiliriz. Kartın 12 volt hattından şu şekilde bir güç kaynağı bağlantısı yaptık. Buradan 12 volt voltaj verip ölçümleri yapacağız. 50 volt voltajı ilk etapta karta vermenize gerek yok. Karta enerji verdim. Şurada kırmızı bir ledim var. Bu da yanmaya başladı. Bu da lojik seviye voltajlarımızın çıktığını gösteriyor. Şöyle eksik voltaj var mı? Kontrol edelim. Bobinlerden ölçüm yapıyorum. Burası 5 volt hattı. 4.95 volt voltaj gördük. Burası işlemci beslemesidir. 0.8 volt görüyoruz. Buraya baktığımız zaman da 1.0 volt voltaj görüyoruz. Buradaki diğer iki bobin muhtemel işlemcinin beslemesinde kullanılıyordur. Şöyle şu tarafa doğru geldiğimiz zaman yine bir bobinimiz var. Bunun da üzerinden ölçtüğüm zaman 1.5 voltluk bir voltaj sağlıyor. Muhtemel RAM'lerin beslemesinde kullanılıyordur. Şöyle geldik, şurada görüntü entegrelerimizin besleme hatları mevcut. Buralardan da ölçüm yapalım. Şöyle probu koydum. 3.3 volt.
2.0 volt. Buradaki voltajlar hem buradaki entegreler tarafından hem de diğer komponentler tarafından kullanılıyordur. Şurada hafıza çipimiz var. 8 nolu bacağında 3.3 volt voltaj görmemiz gerekir. Baktığım zaman tam temas ettiremedim. 3.3 volt voltajımızı görüyoruz. Bu da hafıza çipimizin beslemesinin de sağlıklı bir şekilde çıktığını gösteriyor. Kart üzerinde yaptığımız ölçümlerde herhangi bir problem görünmüyor. Kart üzerindeki hafıza çipi işlemci ile sağlıklı bir şekilde haberleşiyor mu? Bunu kontrol edelim. Hafıza çipimin veri giriş çıkış bacaklarından birine probumu yerleştirdim. İlk enerji verdiğim anda buradan bir veri akışının geçtiğini görmemiz gerekir. Enerjimi açtım ve şu an osiloskopun bir veri akışı yakaladı. Tekrar enerjimi kestim. Tekrar açtım ve gördüğünüz gibi anlık bir veri akışı ekranıma yansıyor. Diğer bacağı kontrol edelim. Enerjimi açtım ve bir clock sinyali karşımıza çıktı. Tekrar deneyelim. Bir clock sinyali geçiş oluyor ve ardından haberleşme duruyor. Buradaki haberleşmede de herhangi bir problem görünmüyor. Verilerimiz gayet net. Kart üzerindeki bütün bu konvertör bobinlerimiz stabil bir şekilde sürülüyor mu? Bunun da kontrolünü sağlayalım. Şöyle işlemci hattını besleyen bobinlerden birine baktığım zaman gayet net bir şekilde sürülmekte. Diğerine bakıyorum. Şöyle probumu yerleştirdim. Detaylı bir şekilde bakalım. Sürülmede herhangi bir problem görünmüyor. Diğer bobine bakalım. Buradaki bobinimiz de net bir şekilde sürülüyor. Yine herhangi bir problem yok. Şurada zannedersem RAM'lerin besleme hattı var. Probumu koyduğum zaman burası da sağlıklı bir şekilde sürülmekte. Burada da bir problem yok. Burada diğer bobinlerimiz yer alıyor. Bunlardan ölçüm yapalım. Şöyle bobinin giriş tarafından ölçüm yapmanız gerekir. Probu koydum. Tam temas etmedi. Şöyle baktığım zaman burada da herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle şuradan ulaşabilirim tam köşeden. Baktığım zaman buradaki bobin de sağlıklı bir şekilde sürülmekte. Bobinlerimizde herhangi bir sıkıntılı durum görünmüyor. Kartın her yerini ölçtük. Herhangi bir problem görünmüyor. Fakat hiçbir şekilde kartımız start almıyor. Bu gibi durumlarda eğer kartınızda sıvı hasarı da varsa sıvı hasarlı bölgelerde yer alan entegrelere ısıl işlem uygulayabilirsiniz. Burada ses işlemcimiz var. Ses işlemcisinin cihazın çalışmasına herhangi bir etkisi olmayacaktır. Söktüğünüz zaman sadece ses çıkışı alamazsınız. Fakat burada bir hafıza çipimiz var. Bu hafıza çipi düzgün bir şekilde okunamadığı takdirde cihazınız hiçbir şekilde açılmaz.
O sebepten buradaki hafıza çipinin üzerindeki lehimlerde bir tazeleme yapıp şansımızı denemek istiyorum. Bacaklara baktığımız zaman gayet düzgün, nizami görünüyor fakat sıvı hasarı buradaki bacaklarda mikro düzeyde bir çatlak oluşturabilir. Hatta çatlağın oluşmasına bile gerek yok. Bu bacakla pet arasındaki omaj değeri yükseldiği anda zaten lojik seviye olan voltajlar buradaki bacaklardan iletilemez. Şöyle duman emiciyi de açalım. Bacakların üzerindeki lehimleri bir tazeleyelim. Burada flux'ımız bolca duman çıkartacaktır. Sıcaklığı da biraz daha yükseltmek istiyorum. Şöyle kalem havyanın ucuna çok az miktarda bir lehim alacağım ve buradaki bacaklardaki lehimleri tazelemeye çalışacağım. Şöyle flux'ın da yardımıyla bacakların üzerinden geçelim. Köprü oluşturmamaya dikkat edin. Flux'ınız düzgün değilse, havyanız yeterli sıcaklıkta değilse köprü oluşması çok daha ihtimal dahilindedir. Şurada küçük bir köprü oluştu. Havyanın ucunda çok fazla da lehim bırakmayın. Şöyle şurada bir köprü var zannedersem. Üzerinden geçelim. Bacaklar birbirine çok yakın bu arada. Şuradaki köprüyü alamadık. Şöyle havyamın ucunda yine bir miktar lehim var. Bacaklar da çok yakın olduğu için şöyle flux'ı biraz bol kullanacağım. Yorumlarda yazıyorlar abi çok fazla flux kullanıyorsun diye. Ben flux'ın içinde yüzdürerek lehimlemeyi seviyorum arkadaşlar. Bu işin yağı tuzu, el alışkanlığı diyelim. Şurada bir köprü var gibi. O köprüyü de bozmaya çalışacağım. Şöyle bir temizleyip bakalım. Orada ya flux artı birikti. Çünkü lehim olduğunu düşünmüyorum. Şuraya bir bakalım. Evet, buraya zannedersem bir flux artı birikmiş. Temizlediğimiz zaman daha net görünecektir. Şöyle bir temizlik yapalım. Alkol ve pamuk kullanıyoruz.
Küçük bir pamuk topu ayarladım. Temizlik için izopropil alkol kullanabilirsiniz. Veya bu iş için yapılmış temizlik sıvıları mevcut. Onları da kullanabilirsiniz. Ama mutlaka flux'ınızı temizleyin arkadaşlar. Evet, orada bir köprü oluşmuş. Şöyle biraz daha flux sürerek buraya tekrar gelelim. Havyamın ucunu tamamen temizledim. Bazı köprüler acayip bir şekilde inatçı oluyor. Zannedersem köprüyü giderdik. Şayet baş edemezseniz çektirme teliyle de köprüyü alabilirsiniz. Şöyle bacakları kontrol edelim. Herhangi bir problem görünmüyor. Şöyle biraz da yakınlaşıp bakalım. Şöyle baştan sona bütün bacakları bir kontrol edelim. Herhangi bir köprülenme olmasın. Bütün bacaklarımız nizami bir şekilde yerlerine lehimlenmiş. Diğer tarafa geçebiliriz. Şöyle burada da bir üzerinden geçelim. Mikroskopla bile baksanız hiçbir sorun yok gibi görünüyor. Fakat dediğim gibi çok kılcal düzeyde çatlaklar karşınıza çıkabiliyor. Sıvı hasarı varsa mutlaka bu işlemi uygulayın. Eğer düzelirse şansınıza, düzelmezse de elinizden geleni yapmışsınız demektir. Şöyle bacakları bir tek tek dolanalım. Bütün bacaklardaki lehimlerin eriyip güzelce kaynadığından emin olalım. Havya sıcaklığımı biraz daha yükselteceğim. Şöyle baştan geldim. Flux'ım da bu arada az geldi. Şöyle bir miktar daha flux uygulayalım. Evet. Bu şekilde daha iyi oldu. Bütün bacakların sağlıklı bir şekilde eridiğinden emin olalım. Şuradaki bacakları şöyle yandan gelmek istiyorum. Şurada kondansatörden çok fazla yanaşamadım. Şuraları tek tek dolanalım.
Evet. Şu yukarıya tekrar bir üzerinden geçmek istiyorum. Flux bu arada çok güzel de bir ısı ileticidir. Bütün bacakların üzerinden geçtik. Şöyle bir temizlik yapıp kontrolde sağlayalım. Bir takipçim Flux'ı temizleyemediğini ifade etmiş. Flux soğuduğu zaman kolay kolay temizlenmez arkadaşlar. Henüz sıcakken, işlem tazeyken flux'ınızı temizleyin. Bu demek değildir ki sıcak entegrenin üzerine cos diye alkolü boca edin demek değildir. Şöyle hafifçe soğuyup fakat flux'ınız da tam donmadan, özellikle sıcak havayla çalıştıysanız flux'ınız tam donmadan temizlik yapabilirsiniz. Şöyle bacakları kontrol edelim. Herhangi bir köprü vesaire yok. Şuralarda alkol de var. Biraz alkolü buharlaştırmak istiyorum. Şöyle bacaklara baktığım zaman bütün hepsi nizami bir şekilde yerlerine oturmuş. Karta bir tekrar voltaj verip şansımızı deneyelim. Açılırsa bahtımıza, açılmazsa da yapacak bir şey yok. İşlemci tarafında da sıkıntı olabilir. Kartın başına ne geldi herhangi bir fikrim yok. Kartın güç bağlantısını yaptık. Buzzer'ı da yerine taktım. Eğer aynı ses gelirse onarım başarısız demektir. Haydi bismillah, düğmeyi açıyorum. Evet, ışığımız yandı. Şurada bir kırmızı ışık yanıyor tam parlayan yerde. Buzzer sesimiz kesildi. Ya ötecek ya da hiç ötmeyecek. Şöyle bir görüntü çıkışı alabiliyor muyuz? Evet, bir bip sesi duyduk. Zannedersem açılıyor. Şöyle HDMI portuma bağlantımı yaptım. Şöyle bir diğer kameraya geçelim. Ekranımda maalesef hiçbir şey yok. Bakalım, bekleyelim. Belki geç açılıyor olabilir. Evet, işte budur arkadaşlar. Görüntüyü aldık. Eğer bir ana menü vesaire gelirse onarım başarılı demektir. Bu kadar görüntü aldıysak cihazımız açılır. Evet, bir hata kodu vermeye başladı. Aktivasyon istiyor. Burada artık kameralarımızı görebiliyoruz. Seçtiğimiz kameradan bağlantı yapıldığı zaman görüntü gelecektir. Cihaz bütün fonksiyonlarını yerine getiriyor. Cihazımızın onarımı tamamlandı. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.